Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda yarın oynanacak olan, yani artık bugün de diyebiliriz, oynanacak olan yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört tarihli futbol tahminleri, pazar futbol tahminleriyle karşınızdayız. Tabii ki e, bu gece N B A'de sadece üç maç olduğu için e, N B A videosu çekmedik. Ama futbol videosunu pazar için çekiyoruz. Cumartesi çekemedik. Pazar için çekiyoruz. Ve elimizden geldiği kadar size on bir maç tahmini de bulunacağım. Artık e, futbolda da normal sezonun sonlarına geliniyor. Ee, ilk yarılar neredeyse çoğu liglerde bitti. İkinci yarılara geçtik. Burada artık olaylar bambaşka hal alıyor. Zorunluluklar oluyor. Şampiyonluk adayları, şampiyonlar e, ligine katılma adayları, Avrupa liglerine, konferans liglerine düşmeme hatları falan filan derken önemli maçlar artık son, diyelim ki bazı liglerde on maç, bazı liglerde on beş maç olacak. Bu son maçlarda artık herkes kendi şeylerini belirlemeye çalışıyor. O yüzden maçlar önemli ve dikkatli olmanızı öneriyorum. Fazla yüksek girmeyin. Birinci e, önerim. İkinci önerim, sağlam oynayın arkadaşlar. Sağlam oranlara gidin. Ee, yüksek oranları deneme olarak yapın. Yani bu dönemde şimdi Şubat'ın sonuna geliyoruz. Mart, Nisan, Mayıs gibi. Zaten Avrupa Şampiyonası var. Bulunduğumuz Almanya'da Avrupa Şampiyonası olacak. Sonra e, olimpiyatlar da olacak Fransa'da yakınımızda. Bol bol içeriklerle elimizden geldiği kadar karşınızda olmaya çalışacağız. Bu bir tarafı. Bu son maçlarda futbol tahminlerini de fazla fazla çoğaltmaya çalışacağız. Futbol videolarında çoğaltmaya çalışacağız. Ve futbolda da ne kadar ne seviyede olduğumuzu görmeniz anlamında basketbol dışında. Tabii ki basketbolda da devam edeceğiz.
Bunu biraz ara verdik. Yeni yıl itibariyle iki bin yirmi dört Ocak Şubat'ın sonuna geri geliyoruz. Biraz e, yoğun işlerimiz oldu. Ara verdik. Değişik videolarda biraz eklemeye çalıştık. Ama bundan sonra seri videolar, hem tahmin videoları hem değişik videolar yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Karşınızda olmaya çalışacağız. İlk önce bunu belirtelim. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı da bekliyoruz. Yorum kısmına yazın. Hangi içerikler daha iyi sizin için? Tabii ki tahminler durmayacak, devam edecek. Ama tabii ki eskisi gibi her gün, her gün, her gün olmayabilir. Ama elimizden geldiği kadar N B A'in de zaten e, sezon sonuna geliyoruz. Futbolda da sezon sonuna geliyoruz. Elimizden geldiği kadar videolar, tahminler size paylaşacağız. Artı e, imkanımız olduğu zamanlarda diğer değişik videolarda spor olsun, politik olsun, turizm, tanıtım gibi şekilde olsun videolarda paylaşmaya çalışacağız. Onlara da ilgi göstermenizi umuyorum. İzlemenizi umuyorum. Beğeni atmanızı, yorum yazmanızı umuyorum. Eğer bu tür içeriklerde biraz gelmesini istiyorsanız biraz daha kanalı biraz daha değiştirmek, sadece futbol, basketbol tahmin kanalı olarak değil, biraz daha genişletmek amacındayız bundan sonra arkadaşlar. Bunu belirttikten sonra maçlara geçeceğiz. Ee, katıl butonundan üye olan arkadaşlara ve üye olacak olan arkadaşlara söylüyorum tekrardan, WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubunda paylaşımlar başlayacak. Ee, tekrardan hızlı hızlı devam edecek. Biraz orada da bir ara verildi, üç beş gün gibi. Yine devam edilecek. Yani bize ulaşmanızı e, öneriyorum. Facebook Aras Hasanov. Instagram'da açtık Aras Hasanov. Instagram'dan da Aras Hasanov sayesinde bizi takibe geçebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Oradan da paylaşımlar, maç paylaşımları, futbol, basketbol ve tenis olmak üzere artı diğer bilgilendirmeleri yapmaya çalışacağız. Instagram'da da ismimiz Aras Hasanov. Zamanla böyle videolara eklemeye çalışacağım linkleri. Açıklamalar kısmında şu anda ekleyeceğim. Açıklamalar kısmından bakın, hem e-mail adresimiz hem Facebook hem Instagram. Artık Instagram'da da Aras Hasanov ismiyle varız arkadaşlar. Oradan da takibe geçebilirsiniz. Ee, bize katılabilirsiniz. Şimdi ilk maçla başlayalım. Tabii ki arkamızda gördüğünüz biraz daha değiştirdiğimiz Frankfurt Mainz maçındaydık. Onun videoları da var. Oynatma listesinde belgesel olarak yaptığımız Almanya videolarından izleyebilirsiniz. Mainz, Frankfurt, Mainz, Eintracht Frankfurt Mainz maçına gittik. Bol bol çekmeye çalıştık ve size e, o konuda bilgi verdik, çekmeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar. O videoda pek destek gelmedi, pek de izlenmiyor gibi gözüküyor. Orada yüz euronun üzerinde bilet parası ödedik arkadaşlar, ücret ödedik, yatırım yaptık size göstermek amacıyla, Frankfurt'un bir maçını göstermek amacıyla. Umarım o videoya da destekler gelir. İster teşekkürler butonundan, ister üyelik olarak ve biz de bu tür biletler alıp size canlı olarak da bazen böyle videolar olarak da yerinden çekme imkanı buluruz ve size o ateşi iletmiş oluruz. Tabii ki önümüzdeki Avrupa Şampiyonası'yla da ilgili bilet araştırmalarımız, bilet alma imkanlarımızı uğraşıyoruz. Bakalım ne kadar bir iki maç, birkaç maç izleyebileceğiz mi ve size sunabileceğiz mi? Onu da deniyoruz ve desteklerinizi umuyoruz arkadaşlar. Evet, bu açılış konuşmalardan sonra başlayalım maçlara, çünkü çok uzun sürmesin bu video. İlk maç tabii ki Frankfurt maçı. Frankfurt Wolfsburg maçı olacak. Frankfurt enteresan bir şekilde Union takımına elendi. Union Julius Belçika takımına, şu anda lider olan takıma elendi Avrupa'da ve enteresan bir şekilde o takım da Fenerbahçe'nin karşısına rakip olarak çıktı. Bunu başka videolarda değerlendireceğiz. Daha detaylı olarak Fenerbahçe'nin rakibini Galatasaray elendikten sonra Avrupa'da tek Fenerbahçe kaldı. Tabii ki başarılar diliyoruz. Arkada şeyi de var. Başarılar diliyoruz. Umarız devam ederler ama ona ayrı bir video yapmaya çalışacağız. Hem Union takımının bilgilendirmesi hem karşılaştırmalı bir detaylı video yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Frankfurt Wolfsburg oynuyor. Avrupa'ya veda eden Frankfurt artık tek hedefleri kaldı. Tekrardan Avrupa Ligi'ne, mümkünse Şampiyonlar Ligi'ne katılmak. Ve bu ne şekilde geçiyor? Bundesliga'dan geçiyor. Yani kafayı eğilip Mario Götze ve diğerleri ağlamaya gerek yok. Elendiniz, bitti. Şimdi Wolfsburg karşısında bir güzel bir galibiyet elde etmek zorundalar. Açık oynamalılar ve ofansif oynamalılar. Bu maç iki buçuk gol üstü olur arkadaşlar. Frankfurt yener mi yenmez mi belli değil ama gollü bir maç olmasını bekliyorum. iki buçuk gol üstü çok güzel oran bir doksan. İkinci maçımız Dortmund Hoffenheim maçı. Dortmund kazanır ve iki buçuk gol üstü olur. Dortmund kazanır'a bir elli oran var. Artı iki buçuk gol üstü ve Dortmund kazanır oynarsanız, yani iki bir üç bir gibi bir sonuca oynarsanız güzel iki oran civarında alırsınız. Üçüncü maçımız Club Brugge Anderlecht maçı. Tam bir beraberlik maçı. Club Brugge playoff'lara kalmaya çalışıyor. Anderlecht şampiyon olmaya çalışıyor uzun zamandan sonra tekrardan. Bilginize sunacağım sadece kısaca burada. Anderlecht ve Club Brugge, yani Anderlecht birinci sırada şampiyonluk açısından Belçika Ligi'nde, ikinci sırada Club Brugge ve üçüncü sırada enteresan bir şekilde Union Gilloise var. Yani Fenerbahçe'nin Frankfurt'ta eleyen rakibi var. Köklü bir takım aslında. Oralara detaylı gireceğiz. Club Brugge Anderlecht beraberlik öneriyorum. Dördüncü maçımız Paris Saint-Germain Rennes maçı. Paris Saint-Germain kazanır. Luis Enrique güzel takım kurdu. İyi bir şekilde oynatıyor. Bu maçı zor da olsa kazanacaklar. Beşinci maçımız Marsilya Montpellier. Marsilya kazanır bir yetmiş oran. Altıncı maçımız Real Betis Bilbao. Atletik Bilbao tam bir beraberlik maçı, bir bir biter. Büyük bir ihtimalle sonuçta veriyorum bir bir bitme ihtimali yüksek. Oranı üç yirmi beraberliğin, tabii ki bir bir olarak da alırsanız altı gibi orandan alırsınız. Real Madrid Sevilla maçı iki buçuk gol üstü. Real Madrid kazanabilir ama Sevilla'da ortaya bu maça koyar ve gol atar. Yani iki buçuk gol üstü olur, bir kırk beş oran.
sekizinci maçımız Juventus Frosinone. Konuşmaya değmez. Juventus kazanır. dokuzuncu maçımız İtalya Serie A Lecce Inter. Inter kazanır. Oran bir kırk. İsteyen handikapta kullanabilir. onuncu maçımız Trabzonspor Adana Demirspor. Trabzonspor kırk üç puanda. Adana Demirspor da alttan gelmeye çalışıyor. Avrupa'ya katılmak için ilk üç, ilk dörtte olmak için çalışıyorlar. Tabii ki Trabzon favori ama bu maç iki buçuk gol üstü olur. bir altmış oran. Gollü bir maç olmasını bekliyorum. Bir şekilde Adana Demirspor da golünü atar. Bir sürpriz olursa da iki bir üç bir Adana Demirspor da kazanabilir. iki buçuk gol üstü alıp rahatlıkla keyifli bir maç seyredin. on birinci maçımız İstanbulspor Beşiktaş. İstanbulspor artık ikinci ligde ne yapacak diye düşünüyor. Yani P T T birinci ligde ne yapacak diye düşünüyor. O seviyedeler. Beşiktaş hedefleri üçüncülük gibi gözükse de bu tür maçları da kazanamazsa İstanbulspor'a karşı artık neyi konuşalım? bir elli oran Beşiktaş kazanır. Böyle yaptığımız tahminlerden sonra tam tamına on bir tane maç tahmininden sonra sağlam kuponu veriyoruz arkadaşlar. Sağlam kupon, kuponumuz şöyle olacak. Paris Saint-Germain Rennes maçı. Paris Saint-Germain kazanır. Juventus Frosinone. Juventus kazanır. Lecce Inter. Inter kazanır. Sağlam kuponumuzu böyle oluşturuyoruz. Yaklaşık Avrupa'da iki elli oranı var. Türkiye'de belki iki oran civarında olur. İkinci kuponumuz ortalama yüksek oranlı kuponumuz. Frankfurt, Eintracht Frankfurt, Wolfsburg maçı. iki buçuk gol üstü. Türkiye'de bir altmıştır. Almanya'da bir doksan. Real Betis Athletic Bilbao berabere üç yirmi oran. Real Madrid Sevilla iki buçuk gol üstü bir kırk beş oran. Ve İstanbulspor Beşiktaş, Beşiktaş kazanır bir elli oran. Bu oranlar Almanya oranları arkadaşlar. Almanya oranlarıyla göre bu dört maç kombinden on beş oran çıkıyor. Türkiye'de büyük bir ihtimal on oranın üzerinde yine civarlarında olur.
Yani güzel bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. İkinci yüksek oranlı kuponumuz böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi arkamızı da biraz daha güzel dizayn ettik diye düşünüyorum. Yavaş yavaş tabii ki devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar daha güzel videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Yarın gündüz N B A maçları var. Gündüz videosu çekeceğiz N B A maçlarıyla ilgili. Artı gece videosu olacak N B A maçlarıyla ilgili. Futbolu çekiyoruz. Çektik, verdik. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Bir emoji de olsun yorum yapın arkadaşlar. Bize destek olun. Biz de hızlı bir şekilde sezonun devamında size destek olmaya çalışacağız. Çünkü bu yıl çok güçlü ve çok güzel bir yıl olacak. Hem N B A devam ediyor, bitecek. Futbollar bitecek. Yine başlayacak. Avrupa Şampiyonası var. Değişik videolar gelecek. Sonra olimpiyatlar Paris'te. Bizim buraya yakınımızda. Oralardan da size içerikler sunmaya çalışacağız. Değişik videolar sunmaya çalışacağız. Abone olun arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Üye olup da katılın. Bize ulaşın. Biz de sizi WhatsApp gruplarına ekleriz. Ve devamlı oradan sadece bizden de değil diğer arkadaşlardan da komünike halinde hem kupon önerileri hem aranızda konuşma, değerlendirme imkanları bulacaksınız. WhatsApp grubumuz da güçlü bir şekilde devam ediyor. Güçleşmeye devam ediyor. Ee, katıla üye olun ve bize ulaşın. Bir şekilde ister e, teşekkürler butonu, ister e, katıl butonu, ister I B A N yoluyla bize ulaşın. Yardımcı olacağız ve WhatsApp grubuna sizi ekleyeceğiz ve böyle bol bol devam edeceğiz arkadaşlar. Tahminlerle, desteklerle bol bol size kazandırmaya çalışacağız. Fazla konuşmaya değmez. Bazı arkadaşları milyoner yaptık. Türk lirası olarak diyelim milyoner yaptık. Ama neyse bunlara devam edeceğiz. İsteyen gelsin, milyoner olsun. Türk lirası olarak milyoner olsun. Zamanla belki de euro, euro olarak da milyoner yaparız. Ve bunu da söylemekten sakınmayız. Tabii isim vermeyiz. Ama söyleriz arkadaşlar. Çünkü bazılarını milyoner yaptık ama biraz değerlendirmelerde yanlışlıklar yaptılar. Değerlendirmeleri görmediler. Neyse biz yolumuza devam edeceğiz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.